Molla'nın birisi medreseden mezun olmuş. Hocasına diyor ki, hocam biliyorsunuz işte ben artık medreseyi bitirdim. Eğer uygun görürseniz bana şöyle münasip bir eş bulursanız evlenmek isterim. Hocası da tamam evladım, nasıl bir eş istersin? Efendim işte güzel olsun. Yani güzel eş insanın huzuruna, mutluluğuna katkı sağlar. Tamam oğlum, başka? Efendim tabii malı mülkü de olsun, zengin de olsun. Yani zenginlik de gerekli, hani para da lazım huzurlu, mutlu olmak için. Tamam oğlum, başka? Efendim işte soyu sopu da böyle belli bir ailenin kızı olsun yani. Öyle olursa hiç olmazsa saygınlığı olur, neslimiz de ona göre olur. Tamam oğlum, başka? Efendim işte ilim sahibi de olsun, ahlakı güzel olsun, dini bilen birisi olsun, ilim ehli çoluk çocuğunu daha iyi yetiştirir falan. Hoca öğrencisine der ki, oğlum öylesini bulsa hocan evlenir. Dolayısıyla kıymetli kardeşlerim, dört dörtlük insan yoktur. İnsanın bir tarafı eksik olur, bir tarafı tamam olur. Dolayısıyla bizler kusurlarımızla, eksikliklerimizle birbirimizi tamamlayıp aileyi huzur içerisinde devam ettirmek için gayret sarf edeceğiz.